Samsun'da balıkçılar yavru ördekleri için denize yüzen kümes yaptı. Atakum ilçesinde hayatlarını geçiren balıkçılar can sıkıntılarını gidermek ve hayvan beslemek için değişik bir yol seçtiler. Denizde ördek beslemek isteyen balıkçılar yavru ördekleri korumak için denizde yüzen kümes icat ettiler.
Havuzda gezen ördeklerimizi besliyoruz. Bu fikir vallahi böyle kendi aklımızdan, kendi bilgilerimizden geldi. Kendi bilgilerimizden yaptık böyle gezer ördekler. Güzel yüzer bir havuz yaptık denizin ortasında. İnsanların var da hayvanların niye olmasın? 10 tane ördek besliyoruz canım. 10 tane. İçerisinde yemi, suyu hepsi var. Gölgelik de var. Zaten gölge, denizin ortasında yani serinliyorlar.
Palet, kasa, su bidonu ve tel kullanarak kümes yapan balıkçılar 2 haftadır yavru ördekleri denizin içindeki yüzen kümeste besliyorlar.
Kendim doğacı olduğum için, avcı olduğum için bunları da burada gördüğüm için zevk alıyorum. Şu anda yavrular hemen hemen 3 aylık, 2 aylık falan yavrular. Yumurta bizden istedikleri zaman kendi yumurtalarını kendi biz doğa olarak kendilerine şey yapacağız. Yatsınlar, büyüsünler, beslesinler.
Yüzen ördek yumurtası gibi.
Yüzen ördek yumurtası da o daha değişik olur. Balıklı olur. <laughs> Havuzun içerisinde bidon var, palet tahtaları var. Efendime söyleyeyim tel örgüsü var herhangi bir yabaninin yememesi için. Sandığı var. Ondan sonra yarın bir gün güzel de bir şemsiye koyacağım üstüne. Doğal olarak hayvanlarımıza bakacağız.